Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte geçen gün Fujifilm'den aldığım vlogger kitini inceleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yeni bir stüdyoya geçtik. Bundan sonra videoları burada çekeceğim. Daha arka planda yapılması, yapılması gereken işler var. Yani bu video birazcık daha kamerayı kullanmam açısından aceleyle bir çektiğim video oldu. Daha raflarımız, posterlerimiz vesaire gelecek. O yüzden şimdi idare edin, kusurumuza bakmayın bu yüzden. Arkadaşlar dediğim gibi Fujifilm'den e, vlogger kiti aldım. Şurada şöyle göstereyim. Bunun kutu açtığınız için açılışını çekeceğiz. Yanında mikrofonu, zırtı zırtı bir sürü ürün var. Ekstra bir sürü ürün aldım bunun için. Dilerseniz ürünlerimize geçebiliriz. Arkadaşlar tekrardan geldik. Kameramız burada. Ben bu videoyu bu arada Samsung Galaxy S yirmi ile çekiyorum. O yüzden ses ve görüntü bir tık kalitesiz olmuş olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Kameramız bu. Ben de ilk defa sizinle beraber açacağım. Çıkıyor şu an X T iki yüz. Bununla alakalı bir sürü video, fotoğraf zaten göreceksiniz ara ara sahnelerde şu an. Şu an belki görüyor bile olabilirsiniz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şu an iş yerimize geldim ben. Bizim kameramızın görüntüsünü çekmeyi unutmuşum. Şu an sesimi ve görüntümü Godox X T iki yüzden alıyorsunuz. Görüntü ve ses böyle arkadaşlar.
İlk garanti belgesi çıkıyor. Ben bunları biliyordum tabii ki de ilk içinde mi değil mi diye baktım. Burada bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Burada bir dönüştürücüsü geliyor arkadaşlar. Birkaç evrak, ıvır zıvır, kağıt, kürek geliyor. Ve bunları çıkarttığımız zaman içinden e, güzel deri bir deri mi bu? İçinden güzel bir şey, askılık deri galiba. Derinsi gibi, yani iyi bir kalitesi, malzeme kalitesi var. İşin açığı konuşmak gerekirse. E, askılığı çıkıyor arkadaşlar. Ayrıyeten Type-C U S B bir kablo çıkıyor şarj için. Şarj kafası çıkmıyor. Telefon şarjla şarj edeceğiz. Buradan bataryası çıkıyor içinden. Biz ayrıyeten bir batarya daha aldık. Onu da göreceksiniz zaten. E bunlardan sonra kameramız X T iki yüz karşınızda arkadaşlar. Sizinle beraber ben de ilk defa şu an dokunuyorum. Bu, ben, bunun üç rengi var. Siyah, e, koyu gri daha doğrusu, siyah değil de koyu gri, altın ve grisi var. Benim grisi çok hoşuma gitti. Bu kamera benim en çok sevdiğim yanı çok güzel burada bir ekran olması, dokunmatik. Ayrıca vlog kamerası olduğu için böyle istediğiniz yerde dönebiliyor. Kamera hem kendi buradan kendinize bakabiliyorsunuz yani şu şekilde vlog çekerken kamerada buradan kendinizi görebiliyorsunuz. Bunu böyle de kapatıp kullanabilirsiniz. Yani dilediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunu şöyle kapatayım. Buradan flash'ı kendi çıkıyor. Orijinal üstündeki flash'ı. Burada lens kapağı, içinde odak sensörü vesairemiz var işte. Bu düğme ne işe yarıyor biliyorum. İşte galiba diğer <clears throat> orijinal lensi takarken kullanıyoruz. Burada on off düğmesi, burada birkaç ıvır zıvır ayar yeri, burada ayar yeri, burada analog kontrol tuşumuz, hani buradan da kontrol edebiliyoruz ekranı. Buradan bataryamıza ulaşıyoruz arkadaşlar. Buradan batarya değişimi yapıyoruz. Ee, başka size anlatmam gereken burada ne var?
Bu galiba jack girişimiz. Şöyle göstereyim, şu an göremiyorsunuz. Burada jack girişimiz var arkadaşlar. Yüksek ihtimalle. Burada da micro ve Type-C girişlerimiz var. Şöyle göstereyim ben size. Kamera bu şekilde. Dilerseniz diğer ürünlerimize geçelim. Diğer ürünümüz on beş kırk beş kitin içinde bulunan lensimiz arkadaşlar. Ben on beş kırk beş tercih ettim. İleride daha iyi lensleri almayı umut ediyorum. on beş kırk beş bir lensimiz geliyor kitin yanında ama lensimizi al açabilirsek tabi. Burada lensin garanti belgesi, ıvır zıvır evrak. Burada lensle alakalı birkaç kağıt, kürek ve burada şöyle iyi bir korumaya almışlar lensi. Bunlar hassas oluyor çünkü şöyle al, alayım ben. Burada da lensimiz, şu kutuyu da atayım şöyle hatta. Burada da kameramızın on beş kırk beş lensi ortaya çıkıyor. Gördüğünüz üzere. Ya başlangıç seviyesi için ideal işin açığı bu lens ve kamera T X neydi lan? X T iki yüz, ben T X deyip duruyorum. Başlangıç seviyesi için gayet ideal bir vlog kamerası. Aynı zamanda fotoğrafları falan da çok iyi deniyor. Kendim birkaç tabi almadan önce araştırdım. Lensimiz de bu. Diğer ürünümüze geçebiliriz. Arkadaşlar diğer bir ürünümüz kitin içinde bulunan, bunların şu anki çoğu kitin içinde çıkan ürünler. Kitin içinde bulunan Godox'un ışığı var arkadaşlar. Ben bu ürünleri neden çıkartamıyorum bilmiyorum. Buradan bu da ışık, yani öyle çok bir şey yok işin açıkçası, yani alengili. Hani e, aşırı aşırı yanacak. Başka da içinden bir şey çıkmıyor. Garanti belgesi vır sırtı çıkıyor sadece. Şu an on off ayarı. Buradan pillerimize gidiyoruz arkadaşlar. E bu niye kapanmıyor? Kapatamadım. Evet, birazcık sert kapatmamız gerekiyormuş. Buradan da kilitledik. Burada bunların hepsini ben şeyde birleştirip göstereceğim videonun sonunda. Şu an tek tek tanıtıyorum sadece. Şu anki dolar kurunda ben bu e, kiti dokuz bin küsür liraya aldım. Yani ekstra aldıklarım hariç arkadaşlar. dokuz bin küsür liraya aldım. dokuz bin yedi yüz lira olması gerek hatta. Dilerseniz diğer ürünlerimize geçelim. Bir diğer ürün tabii ki vlogger diyoruz. Şey olmazsa olmazımız Ee, bu tripod. Yani elimizde tutuyoruz. Ben bunu şu an açamıyorum. Basit bir tripod zaten. Ben bunu çok fazla kullanmayacağım çünkü. İşin açığı başka ürün. Sıradaki ürün. Bir diğer kitimizde bulunan ürün altmış dört gigabayt SanDisk'in saniyede yüz yetmiş megabit okuyan, neden bunun adı? S D kartı. Ben de ayrıyeten SanDisk'in gene aynı ürünün, e, yüz saniyede yüz yetmiş megabit okuyan ürünün yüz yirmi sekizi var. Videolarda bunu kullanacağım. Fotoğraflarda bunu kullanacağım. Ayrıca böyle bir Toshiba yedek kullandığım bir S D kart var. Bu üçü benim videolarımı ve fotoğraflarımı barındıran depolama alanları. Bu altmış dörtlük kitin içinde çıkıyor. Hani aklınıza bir şey gelmesin. yüz yirmi sekizliği ben kendim softbox'larımızı alırken almıştım arkadaşlar. Sıradaki ürün. Bir diğer kitimizin ürünü çantası. Basit bir çanta işin açıyor. Öyle çok bir alengili yok. İçinden bir tek şey çıkıyor. Ee, askılık. İşte burada cepi falan var. Burada ayrıca cepleri var. Yani bu yeterli bir çanta denebilir işin açığı. Öyle çok çok büyük bir çanta değil. Çanta gayet yeterli. Kumaş kalitesi vesairesi de iyi. Kullanılır. İyidir. <laughs> Sıradaki ürün. Kitimizin içinde çıkan bir diğer ürün kriket. Kriket de koymuşlar yanına. Bizde bir tane vardı. Videoların arka planlarında görüyordunuz zaten. İki tane oldu bu sayede. İçinden kriket çıkıyor arkadaşlar. Bunun aynısı zaten bizde var. Ben gene yanında çıkmış yere düşmüşüm. Şunları şöyle atayım, ben toplarım sonra. Kriket çıkıyor. Kayıt vırt zırt için işte. Yani biz bunu şey için kullanıyoruz zaten. Arkada süs olsun diye kullanıyoruz. Şimdi artık gerçekten kullanabiliriz. Kitimizin içinde bulunan son ürün arkadaşlar, normalde Rode çıkıyor ama biz bunu bu Godox'unkiyle değiştirdik oradaki abilerle. Normalde Rode'unki çıkıyor. Ben bunun sesini daha çok beğendim işin açığı. Onunla değiştirdik. Mikrofonumuz çıkıyor arkadaşlar. Kamera mikrofonumuz. Godox'un. Burada aparatı işte şurada iki dakikada birleştirivereyim. Garanti belgelerimiz gene biliyorsunuz kabloları. Birleştiriyoruz işte. Bir şekilde birleştireceğim ben bunları videodan sonra. Hepsini birleşmiş halde göreceksiniz. O yüzden vakit kaybetmeyelim. Video çok uzun olmasın, sonra ben uğraşıyorum. Ayrıca tabii ki de pop filtre var. Şurada görmediyseniz bir daha göstereyim. Kameranın açısından şu an emin değilim. Burada bir pop filtre var. Ufak. Bu da şey, yani o pop filtre, bu da dış çekimlerde rüzgar kesmek için kullanılan bir aparat. Burada da kablosu var arkadaşlar. Kablolar, iki çeşit kablo geliyor yanında.
Bunları da şöyle kaldıralım. Kitimizin ürünleri bu kadardı. Şimdi kit dışında benim ekstra aldığım ürünler var arkadaşlar. Onlara geçelim. Şimdi ilk olarak yedek bir bataryamız var. Fiyatını da gördünüz, ben yedi yüz liraya aldım bunu. Kaç amper olduğunu bilmiyorum. Bu amperle mi ölçülüyor onu bilmiyorum ben. Onu bile bilmiyorum daha doğrusu. Burada yedek bir bataryamız var. Çok güzel kılıfa sarılmış halde. Bu da yedek batarya. Batarya hakkında çok denecek bir şey yok. Sıradaki ürün. Batarya demişken bunun da şarj istasyonu var tabii ki. Batarya şarj istasyonu. Bunu da aldım yanında. Bu şarj kafasına benziyor. Adaptör kafası bu. Buradan da şarj istasyonumuz çıkacak sanki. Aynen. Bir de buradan da şarj istasyonumuz çıkıyor. Bunu buraya takıyoruz. Ben yanlış takmıyorsam eğer, ben bunu niye oturtamadım? Oturttum, buradan çıkartıp oturtuyoruz yerine. Bataryamızı gelip buraya bu kısm-, bu kısmına oturtuyoruz. Burada takıyoruz prize. Bir daha anlatıyorum aynı şeyi. Bataryamızı da buraya takıyoruz arkadaşlar ve kullanmaya devam ediyoruz. Ben bunları da tekrar toplayıp bunu da kapattık. Bir diğer ürünümüze geçelim. Diğer ürünümüz canlı yayınlarda kullanacağım, canlı yayında yapacağız arkadaşlar. yedi yirmi dört elektrik sağlasın diye, bataryaları öldürmesin ve bana yedi yirmi dört elektrik sağlasın diye böyle bir ürün aldım. Bunu normal bir şarj adaptör, universal bir adaptörle bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bu kısmını da kameranın <clears throat> batarya kısmına takıyorsunuz. Bu şekilde yedi yirmi dört kamerayı kullanabilirsiniz sınırsız bir şekilde. Bunu da aldım, canlı yayınlarda kullanacağım bataryaları ölmesin diye. Ayrıca zaten bittiği zaman vırt zırt değiştirmekle uğraşmamak için. Ben öyle ince şeyleri pek sevmiyorum sürekli aynı şey yapmayı. O yüzden böyle bir aparat aldım. Bunun bile fiyatı iki yüz lira arkadaşlar. Bu şarj aparatının. Toplamda bunların hepsi bana bir on bir bin liraya mal oldu. Son ürünümüz arkadaşlar, benim aralarında nedense en çok ilgimi çeken ve en sevdiğim ürün olabilir. Bu ne derseniz memory card case'i. Bizim S D kartlarımızı vesaire içinde tutacak, koruyacak, kaybolmasını engelleyecek bir kutu arkadaşlar. Bunun üzerine çok güzel bir paketlenme şekli var kendisinin. Şöyle çıkartalım. Ben direkt hatta gözünüzün önünde kullanmaya başlayacağım şimdi. Dostlarım.
Şöyle kutusunu kapatayım. Ben böyle kutularımı hiçbir zaman atmıyorum, bulunduruyorum. Çok seviyorum şu kutu saklamasını. Bunu da buradan çekip çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu şeyleri vardı bunun, kendi kutusundan çıkan aparatları var. Hani korumak için. Şöyle küçük plastik. Artık buna gerek kalmayacak arkadaşlar. Burada kızaklıymış bu. Birazcık cahillik yaptım. Kızağından sokuyorsunuz içine. Şunu bile ayrıca bunun içinde şey bile var. Bu telefonlarda sim kart çıkartan aparat var ya. O bile yanında çıkıyor case'in içinde. Dostlarım. Yeni aldığımız diskimizi de kutumuzun içine koyalım. Burada sim kart bir şey bile var. Hani buraya sim koyabiliyorsunuz arkadaşlar. E son olarak kendi şeyimiz yedek, yani ne olur ne olmaz diye bulundurduğumuz kartımızı takıyoruz içine ve kapatıyoruz. Bu şekilde bizim S D kartlarımızı koruyor dostlarım. Arkadaşlar ürünler bu kadardı. Şimdi sırada kameramızın full halini göstereceğim size. Bir ekipmanlarını takıp hemen geliyorum. Arkadaşlar ürünlerimiz bitti. Kameramızın son haline getirdim arkadaşlar. Birazdan dışarıda çekim yapacağımdan dolayı e, rüzgar önleyici pop filtre taktım. Işığını taktım. Buna gideceğim, pil alacağım arkadaşlar. Onun ışığını da test edeceğim kendim. Düşük ışık ve yüksek ışık ortamında. Bunları zaten göreceksiniz siz video esnasında arkadaşlar. Kameramız bu şekilde oldu. Tripodunu da kutusundan çıkarttım en sonunda. Birazcık uğraştırdı beni. Bu teknik detay bir videosu değil. Sadece bir kutu açışı videosu. Ben de tam de- teknik detaylarını kendim kullanınca öğreneceğim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok böyle kutu açılışı videosu, videosu istiyorsanız aşağıdaki yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Buna vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.